Mekkeliler Şam'a gitmek üzere büyük bir ticaret kervanı hazırlamışlardı. Ebu Talip yeğeni Muhammed Aleyhisselam'a bu kervana katılmasını tavsiye etti. Amcası Ebu Talib'in bu tavsiyesi üzerine Mekke'de üstün ahlaklı ve meziyetleriyle tanınan Tahire, çok temiz lakabıyla anılan Hazreti Hatice'nin mallarını götürüp satmak üzere bu ticaret kafilesine katıldılar. Hazreti Hatice'nin kölesi Meysere'yi de onun yanına yardımcı olarak vermişti. Bu sefer sırasında bir bulut devamlı üzerinde dolaşarak Muhammed Aleyhisselam'ı gölgeledi. 3 ay süren bu sefer boyunca Muhammed Aleyhisselam'ın yaşadıklarını gözlemlediler. Onu son derece sevip şanının yüce olacağını anlamışlardı. Busra denilen yere vardıklarında daha önce amcası Ebu Talip'le ticaret için geldiklerinde konakladıkları manastırın yakınında bir yerde bu sefer de konakladılar. Gördüğü birçok alametten onun son peygamber olacağını anlayıp söyleyen Rahip Bahira ölmüş, onun yerine Nastura adında başka bir rahip geçmişti. Manastırın yakınına gelip konan Kureyş kervanını seyreden rahip Nastura, manastırın yakınında bulunan kuru ağacın altında birinin oturmasıyla birlikte yeşerdiğini görerek koşup geldi. Bir elinde bulunan sayfede yazılı olanlara, bir de Peygamber Efendimizin yüzüne bakıyor, baktıkça da hayretle düşünüyordu. Nastura, duyduğu ve okuduğu alametleri aynen görüp Muhammed Aleyhisselam'ı göstererek İsa Aleyhisselam'a İncil'i indiren Allah hakkı için bu zat son peygamber olacaktır. Muhammed Aleyhisselam Busra pazarında Hatice Hatun'un mallarını satarken onunla pazarlık yapan bir Yahudi ona inanmadığı için Lat ve Uzza'ya yemin et ki inanayım deyince Peygamber Efendimiz ben o putlar adına asla yemin etmem. Onların yanından geçerken yüzümü başka tarafa çevirerek geçerim demişti. Ondaki diğer alametleri gören Yahudi, söz senin sözündür. Vallahi bu zat peygamber olacak bir kimsedir. Alimlerimiz kitaplarda bunun vasfını bulmuşlardır diyerek Peygamber Efendimiz'e hayranlığını ifade ettiler. Peygamber Efendimiz 25 yaşındayken ilk olarak Hazreti Hatice ile evlendi. Hazreti Hatice, Kureyş kabilesinin Esedoğulları kolundan 40 yaşında bir dul hanımdı. Fakat malı, cemali, aklı, ilmi, şerefi, nesebi, iffet ve edebi çok fazlaydı. Yüksek ahlakı ve üstün vasıfları sebebiyle Kureyş arasında Tahire, çok temiz kadın, İslamiyet geldikten sonra da Hatice Tül Kübra ismiyle meşhur olmuştu. Hazreti Hatice'nin mallarını Şam tarafına götürüp Busra'da satan Peygamber Efendimizin adaleti, üstün ahlakı, hakkında duyup şahit olduğu hadiseler sebebiyle Hazreti Hatice'den takdir almıştı. Bu hadiseden kısa bir süre sonra yakınlarının da kabul etmesiyle Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice ile evlendi. Nikah meclisi Hazreti Hatice'nin evinde kuruldu. Ebu Talip ve Varaka bin Nefel tarafından takdim konuşmaları yapıldı. Nikahı Varaka bin Nefel kıydı. Kureyş kabilesinin ileri gelenleri de nikah şahidi olarak bulundular. Muhammed Aleyhisselam'ın bu evliliği onun vefatına kadar 15 senesi peygamberlikten önce, onu da peygamberlikten sonra olmak üzere 25 sene sürdü. Muhammed Aleyhisselam ilk zevcesi Hazreti Hatice hayattayken başkasıyla evlenmedi. Muhammed Aleyhisselam'ın Hazreti Hatice'den ikisi erkek, dördü kız olmak üzere Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, Abdullah adlarında 6 çocuğu oldu. Peygamberlik sırasında evlendiği Hazreti Mariye'den ise İbrahim adlı oğlu olmuştu. Diğer zevcelerinden çocukları olmadı. Zeynep kızlarının en büyüğüydü. En küçük kızı ise Fatıma, babasının en sevgilisiydi. Hazreti Fatıma, Peygamber Efendimiz 40 yaşındayken doğdu. Erkek evlatları küçük yaşta vefat etti. Hazreti Fatıma dışındaki diğer kızları da Peygamber Efendimiz'den önce vefat ettiler.
Hazreti Fatıma Peygamber Efendimiz'den 6 ay sonra vefat etti. Peygamber Efendimiz 35 yaşındayken Kabe hakemliği yaptı. O zamana kadar yağmur ve seller sebebiyle Kabe'nin duvarları yıpranmış, yangın sebebiyle tahribata uğramış. Bu durum üzerine Kureyş kabilesi Kabe'yi İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı temele kadar yıkıp yeniden yapmaya başlamıştı. Her kabileye bir bölümünü vererek duvarları yükselttiler. Bu işin büyük bir şeref olduğunu bilen kabileler Hacerül Esved taşını yerine koyma hususunda anlaşamadılar. Bu anlaşmazlık sebebiyle neredeyse kan dökülecekti. Bu anlaşmazlığı sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed çözdü. Durum Peygamber Efendimiz anlatılınca bir örtü istedi. Hacerül Esved'i örtü üzerine koyup her kabileden bir kişi ucundan tutsun dedi. Taşı konulacağı yere kadar kaldırttı. Sonra da kendisi taşı kucaklayıp yerine koydu. Mekke'de çıkmak üzere olan büyük bir harbin böylece önüne geçmiş oldu. Muhammed Aleyhisselam daha 37 yaşındayken Ya Muhammed diye gayipten nida olduğunu duyardı. 38 yaşındayken bir takım nurlar görmeye başladı. Bu halini sadece Hazreti Hatice'ye anlatırdı. Peygamber Efendimiz'e peygamberliğin verilmesinin yaklaştığı sırada o zamanın meşhur ediplerinden Kus bin Saide, Ukaz panayırında deve üzerinde büyük bir kalabalığa karşı okuduğu hutbede onun geleceğini müjdelemişti. Peygamber Efendimiz 39 yaşındayken sadık rüyalar görmeye başladı. Rüyasında ne görüyorsa aynen çıkıyordu. Bu hal 6 ay devam etti. Bundan sonra yalnızlığı sevip insanlardan uzaklaşarak Hira Dağı'nda bir mağaraya tefekküre daldı. Bazen Mekke'ye gelir, Kabe'yi tavaf ettikten sonra evine giderdi. Evinde bir müddet kalıp yanına biraz yiyecek alarak yine Hira Dağı'ndaki mağaraya gidip tefekkür ve ibadetle meşgul olurdu. Bu halini gören Mekkeliler, Muhammed Rabbine aşık oldu demişlerdi. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa 40 yaşındayken yine bir Ramazan ayında Hira Dağı'ndaki mağaraya çekilmiş, tefekküre dalmıştı.
Ramazan ayının 17. pazartesi gecesi, gece yarısından sonra kendisini adıyla çağıran bir ses işitti. Başını kaldırıp etrafa baktığı sırada ikinci bir defa ses işitti ve her tarafı birden nur kapladı. Sonra Cebrail aleyhisselamın karşısında olduğunu gördü ve ona ilk vahiy geldi. Cebrail aleyhisselam Alak suresinin ilk 5 ayetini getirdi. Peygamber Efendimiz de onunla beraber okudu. İlk vahiy bu suretle başladı ve bütün cihanı aydınlatan İslam güneşi doğdu. Peygamber Efendimiz zor şartlar altında peygamberlik vazifesine başladı. Yeryüzüne imanı, merhameti, muhabbeti yerleştirmek için çalıştı. İnsanların hem dünyalarını hem de ebedi olan ahiret hayatını kurtarmak için büyük gayretler gösterdi. Peygamber Efendimiz insanları İslam'a davet ederken en yakınlarından başlamış, zaman ve mekana göre davranmış, muhatabın haleti ruhiyesini ve anlayış seviyesini gözetmiş, bulduğu her fırsatı değerlendirmiş, hiçbir zaman zorlaştırmamış, daima kolaylaştırmış, müjdelemiş ve asla nefret ettirmemiştir. Peygamber Efendimiz'e ilk eşi Hazreti Hatice, sonra da kızları iman etti. Ardından Hazreti Ali iman etti. Daha sonra Zeyd bin Harise ve Hazreti Ebu Bekir iman etti. İlk Müslümanlar Mekkeli putperestlerin hakaret, alay, eziyet, işkence ve boykot gibi kötü tavır ve davranışlarına maruz kaldılar. Müslümanlar Mekke'de oturamayacak hale geldikleri zaman Allah'ın izniyle Peygamber Efendimiz ve ashabı 622 senesinde Mekke'den Medine'ye hicret etti. Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimizin yol arkadaşı oldu. Medineli Müslümanlar Mekkeli muhacirleri çok iyi karşıladılar. Ensar ile muhacirler kardeş ilan edildi. 624 yılında müşriklerle yapılan ilk savaş Bedir Savaşı'ydı ve Müslümanlar kazandı. Mekkeli müşrikler Bedir Savaşı'nın intikamını almak için Medine üzerine yürüdüler. 625 yılında yapılan Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimizin görevlendirdiği okçuların yerini terk etmesiyle Hazreti Hamza ile birlikte 70 sahabi şehit oldu.
İki taraf birbirine üstünlük kuramadı. Mekkeli müşrikler büyük bir güç toplayarak Medine üzerine yürüdüler. Peygamber Efendimiz bunu haber alınca Selman-ı Farisi'nin tavsiyesiyle Medine'nin etrafına hendekler kazdırdı. 627 yılında yapılan Hendek Savaşı'nda müşrikler büyük kayıplar verdiler. 628 yılında Müslümanlar hacca gitmeye karar verdiler. Bundan tedirgin olan Mekkeliler Müslümanlara izin vermek istemediler. 628 yılında imzalanan Hudeybiye Antlaşması'yla Mekkeli müşrikler Müslümanların varlığını resmen tanıdılar. 628 yılında Müslümanlar Hayber'i fethettiler. Hayber'in fethiyle Şam ticaret yolu Müslümanların eline geçti. Müslümanlar Bizans'la ilk kez 629 yılında Mute'de karşılaştılar. 630 yılında Mekke'nin fethi gerçekleşti. Mekke'nin fethinden sonra Arap Yarımadası hızlı bir şekilde Müslümanların kontrolüne girdi. Müslümanlar ve putperest Arap kabileleri arasında 630 yılında gerçekleşen Huneyn Savaşı'nı Müslümanlar kazandı. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın son seferi ise 631 yılında Tebük'te oldu. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem son kez Müslümanlarla beraber 632 yılında hacca gitti ve buna Veda Haccı adı verildi. Veda Haccı'nda 100.000 Müslümana veda niteliğinde konuşan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 632 yılında Medine'de vefat etti. Peygamber Efendimizin vefatının ardından Müslümanlar arasında büyük üzüntü oluştu. Peygamber Efendimizin kabri ise Medine'de Ravza-i Mudahhara'da bulunmaktadır. Selam ve salat sevgili Peygamber Efendimizin üzerine olsun.